Önündeki köprüde oradan oluyor geçiyor kırmızı köprü.
Şu anda Rusya'da kanaldayız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz arkamızda.
Adres tarifinde de kolaylık olsun diye yapmışlar.
Esma Hanım'la. Peki bu kanalda ne yapılıyor?
Dikdörtgen rengarenk köprüler mavi, kırmızı, yeşil ve sarı
Ne yapılmıyor? Ne?
Kanal tedavisi.
olmak üzere. Bu ilginç. Her köprüden sol
Ben
Hayır, en kötüsü
bahçede
ben kanalıma hoş geldiniz diye.
kendi gülüyor.
birbirlerini
Evet, haykırdım.
En kötüsü kendisi gülüyor.
Gerçekten.
Lütfen birbirimize gözü olalım güvertede.
Rezil ediyor her yerde.
Gerçekten titredim.
Subutay Bey evde böyle değil diyeceğim de evde daha beter.
Titredim.
En garantisi de söylediğim gibi
Ama ben yapmayayım dedim, bak tutamadım.
Kadir'in harika esprisi. Ölmeden önce el salla.
Bütün vapur Rusya'yı selamlıyor. Yalnız şu an bak resmen Eminönü. Vallahi Eminönü.
Evet, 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 evet.
Sirkeci bak, sirkeci
Çok
Bak, bak.
karı. Sirkeci karı.
Eminönü'ne benziyor sirkeci.
Selim, elimde bir video var.
Şu karşıda Haydarpaşa bak. Ah. Neydi o bir tane vardı ya Haydarpaşa'nın arkasında neresi var? Ne askeriye? Kuleli askeriyesi miydi?
O alakasız yerler onlar ya.
<laughs> Nasıl alakasız ya?
Haydarpaşa nere, Kuleli nere?
Haydarpaşa'nın arkasında ya.
Saçmalama ya.
Evet. Ben sana göster.
Değil.
Ay, hiç kültürün yok senin de.
Değil. Kuleli şeyde ee, şeyin olduğu yerde.
Üsküdar'dakini demiyorum ben. O zaman adını yanlış dedim. Anla sen işte. Ay.
Haydarpaşa Kadıköy'de.
Tamam onun orada var ya. Numunenin orada. Ay bir şey de bir kere de anla, Allah belanı vermesin.
Zeynep Kamil var orada.
O...
<laughs>
<laughs>
Aa, savaş gemilerine benziyor.
Hadi Esma abla sen bir biniver. Arkadaşlar Vladimir Putin burada çalışıyormuş.
Çalışıyormuş.
Çalışmıyor mu koskoca başbakan?
Hayır, Saint Petersburg'a geldiğinde burada, burayı ofis olarak kullanıyor.
He, Saint Petersburg'a yolu düştüğünde burada kalıyormuş.
E, getirilmiş replikaları sabit şekilde bulunuyor.
İş mi yapıyor? Çalışıyor. E, tamam işte çalışıyor. Evet. Şöyle de gösterelim bakın. Allah'ım bütün Rusya'yı size bedava gezdirdim arkadaşlar.
Banket restoran olarak hizmet veriyor bu kraliçenin intikam gemisi.
Biz de bedava geziyoruz ama olsun.
Rivayete dışarıya karşı tabii ki görünüş
Yapma ne
Hazır mısın?
olarak sarayları
olur yapma yapma.
Yapacağım, içimde kalmasın.
kullansalar da kendilerini rahatsız ettikleri yerler
Biz şimdi kanaldayız ya.
He.
Elimde bir tane taş olsa atacaktım.
buralar oluyor. Ve Petrol hep Amsterdam gibi, Venedik
Kanala taş düştü.
Ne alaka?
gibi ulaşımın şu anda bizim yaptığımız gibi gemilerle, teknelerle sağlandığı bir şehir düşlemiş.
Ne, neyi komik bunun? Bak hakikaten bunun neyi? Kelime şakası yok, bir şey yok. Ne bu şimdi?
O yüzden köprü yapımını yasaklamış kendi
Kanala taş düştü.
Sen bunu bilmiyor musun?
döneminde ama Rus halkı
Ne o?
Hani böbreklerde taş oluyordu, kanala düştü diye.
da pratik gelmediği için bu uygulama Tesla'nın ölümünden sonra ilk iş
<laughs>
Geri zekalı ya.
köprüleri inşa etmek olmuş.
Ha, sen bunu nasıl bilmiyorsun?
Hiç kanalıma taş düşmedi.
Böbrek. <laughs>
<laughs>
Ben öyle sıradan klasik klasik kanalıma abone olun esprileri yapacak adam mıyım ya? Böyle yaratıcı şeyler lazım.
Vay. Evet, daha beterleri varmış. Ne yazık ki.
Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali.
Evet arkadaşlar, akşam yemeği için geldik. Merhaba Görkem Beyciğim.
Merhaba canım.
Şu anda görmüş olduğunuz yerde rivayet ettiklerine göre yanlış
Rivayet. <laughs> Bir efsaneye göre, bir inanışa göre.
garsonlar dans ederek yemek getiriyorlarmış. Doğru mu? Bak.
Ucu çok açık oldu. Korkutucu bir cümle.
<laughs> Öyle dedin ama bize. Dans ederek inşallah aç kalmayız. Dans edeceğiz diye çorbayı soğutarak getirmezler. Heyecanla bekliyoruz bakalım. Esma Hanım da büyük bir heyecanla bekliyor. Ne gelecek, nasıl gelecek? Mezdekeyle birlikte inşallah ana yemeğimizi bekliyoruz. Arkadaşlar hemen bir olayı düzeltmem gerekiyor. Yanlış bir beklenti içine girmişiz. Garsonlar dans ederek yemek getirmiyorlarmış. Buradaki bütün garsonlar konservatuar bitirmişler.
Okuyorlar.
O, okuyorlar, öğrencileriymiş.
Öğrencileri.
Ondan sonracıma hem çıkıp sahneye şarkı söylüyorlar. Sonra inip tabak servisi yapıyorlar.
Salatayı getiriyor, çıkıyor, şarkı okuyor.
Ha.
Öyle bir.
Bir deliloy bir çorba. Bir Ali Bey bir makarna. Söyleye söyleye öyle şey yap.
Bakın bu hanımefendi mesela az önce bize servis yaptı. Şimdi sahnede. Yani burada şey demek istiyorlar. Hayat bu. Bir gün sahnede olursunuz, bir gün tabak servis edersiniz. Her şey hazırlıklı olun ya.
Vatanıma hasret kalınca ben.
Her yerdeyim. Ecnebileri havamız olsun.
Vatanıma hasret kalınca ben.
Her yerdeyim. Ecnebileri havamız olsun. Arkadaşlar saat şu anda akşam on.
Evet, burada beyaz geceler dedikleri süreç, yani hava çok geç kararıyor ve çok erken aydınlanıyor. Gece böyle üç gibi, iki üç gibi aydınlanıyormuş.
Ve şu anda akşam on havaya bak. Bizim orada çoluğu çocuğu ev alamazsınız bu havada.
Evet, hakikaten.
Akşam on oldu yavrum. Anne daha hava karar. Hava kararmadı daha. Şuraya baksanıza.
Şuraya bir baksanıza.
Maşallah sübhanallah. Saçı saray, <laughs> donu taray.
Saçı saray hanımam, donu daray hanımam. Ben razı.
Kara kız hara gelirse.
Çere gedirem, çöre gedirem.
Çöre gedirem.
Sana ne hara gedirem.
Sana ne hara gedirem.
Özüme dost aktarırım.
Kendime dost tapıram. Ben şurayı gösterecektim. Hele kubbesi baksana ne kadar görkemli. Hadi geç çubuklar önünde resim çekelim.
Hadi.
Sen o parayı al da aç karnını doyur köpek. Hepimiz markete saldırdık şu anda.
Aa, bu cookie güzel görünüyor. yüz kırk dokuz.
Şey gurbetçiler gibi İstanbul'a ne götürsek diye bakıyoruz. O ne?
yüz kırk dokuz. Ne kadar biliyor musun?
Paralarını Türkçe hesaplayamıyorum ben.
kırk, elli, altmış lira.
O mu?
Ha.
elli altmış lirası pahalı lan.
Niye be manyak?
elli altmış liraya bisküvi mi olur? Sen iyi misin?
E bir kahve içiyorsun iki yüz elli lira.
Ben kahve evde içiyorum o.
İçini buna mı doldurdular acaba?
Bıldırcın yumurtası.
Allah'ım kadın yurt dışından alacağım diye bıldırcın yumurtası bile aldı. Kız kendini mi kaybettin alışverişte?
Ay, değişik gördüğüm bak.
Al al poğaçaların üstüne sürersin.
Şeyi göster esas. Su şişesi hastalığı varmış.
Su aldı bak.
Farklı farklı su şişeleri aldı. Gidip bu suları içip şişeleri götürüp içine su dolduracakmış. Ha, bu güzel ama.
Çünkü hiç Türkiye'de şaşalı yoktu değil mi? Yani bir insan takıntısı da şaşal takıntısı mı olur?
Şaşal takıntısı ne ya?